Tekrardan merhaba Eylül Kumaş'ın sevgili takipçileri. Az önce yine bayan giyim grubunda harika gömleklerin tanıtımını yapmak istemiştim ee, sizlere. Şimdi de erkek bölümüne hazır e, giyim e, erkek gömlekleri geldi. Şöyle ben sadece birkaç tanesinin tanıtımını yapmak istedim. Böyle harika gömlekler var, keten gömlekler var, kısa kollu, uzun kollu erkek gömlekleri, burada binlerce ürün var. Sadece birkaç tanesini şöyle e, tanıtım videosunu çekmek istedim. Piyasanın çok çok altında satışa sunulmuştur. Eylül Kumaş Antalya'da. Artık hazır giyim grupları da var. Daha öncesinde sloganımız dikişe dair her şeydi. İğneden ipliğe, kumaşa, makineye, ütüye, yedek parçaya kadar her şey yine mevcut elimizde. Artık hazır giyim e, grupları da gelmeye başladı. Bunlar da erkek gömlekleri piyasanın dediğim gibi çok altında satışa sunulmuştur. Yine birbirinden şık ve güzel. Dilerseniz buradan toptan alışveriş yapabilirsiniz. Hepsi böyle farklı farklı modellerde birbirinden güzel, e, şık ve güzel erkek gömlekleri. Eylül Kumaş Antalya mağazamızda. Özellikle şu keten olanlara bayıldım gerçekten. E, dokuları böyle yumuşacık, incecik, harika keten gömlekler. Hem kısa kollu hem de uzun kollu e, çok şık ve güzel gömleklerimiz var burada.
Eylül Kumaş Antalya'dan herkese hayırlı günler diliyorum.